Yayınıma hoş geldiniz değerli izleyenler. Türkiye Suriye'ye girecek. Suriye'deyiz ama büyük bir harekatla Suriye P K K'sı lağvedilecek. Sayın Fidan söyledi. Dedi ki, bakın şunu söyledi. Artık Suriye'nin kuzeyinde oyalanmaya tahammül yok. Suriye'nin kuzeyinde ya Suriye devletine tabi olurlar ya da biz orayı temizleyeceğiz, vaktimiz yok, girip temizleyeceğiz diye. Yani olay bu kadar net. Girecek Türkiye, o bölgede ne var ne yok tüm teröristleri temizleyecek. Suriye'nin kuzeyindeki durum bu. Amerika Birleşik Devletleri zaten şu anda Ukrayna-Rusya savaşı ve diğer bölgelerle ilgileniyor. Suriye'deki Trump'ın, evet Trump'ın Türkiye politikasına yakın portföyü bizim bu harekatı çok daha rahat yapmamızın önünü açtı. Yani burada bir Biden yönetimi olsaydı işler çok farklı olurdu. Şimdi Suriye Devleti'nin P K K'ya olası operasyonunda Şam'dan gelecek destek talebine Türkiye'den olumlu yanıt gelecek deniyor. Yani bunu söylemek istiyorum. Askeri operasyonla P K K bu bölgede ne kadar tutunabilir? Coğrafyayı açın. Yani bir haritaya bakın. Öyle büyük bir girdili çıktılı, vadili, e, viyadüklü, e, deniz, e, derin e, dağların olduğu bir arazi değil. Bu arazi düz arazi. Bu arazide sadece meskun mahal operasyonları ve E Y P, bunun yanında tüneller yoluyla yapacakları gerilla hareketleri bizi biraz zorlayabilir. O da tabii ki uzman ve profesyonel kahraman ordumuz tarafından tarumar edilir bu teröristler. Yani karşı durmalarına zaten hiçbir şekilde şans yok. Bunu da belirtelim. Suriye'de aşiretler ve insanlar bu P K K'dan bıkmış vaziyette. Yani Suriye P K K'sı zaten kökü batıda, emperyallerin elinde. Bu bölgede onları destekleyen, finanse edenler de onlar. Bir de burada kendi krallıklarını kurup orada derebeylik yapanlar sinip silah bırakmak istemiyorlar. Niye? Silah bırakırsalar emir altına aldıkları kişileri emir altına alamazlar ve her türlü olayı bu şekilde döndüremezler. Yani ellerinde değil. Yani yerel anlamda aşiretlerin özellikle Suriye ordusuyla birlikte bu bölgelerde harekat yapacağı kesin gibi. Şimdi Türkiye ne yapar? Türkiye havadan yoğun bir destek sağlar. F on altılar, Akıncılar, T B iki SİHA'lar, Aksungurlar, bunların hepsi havalanır. İnşallah yakında Anka üçler, yani önümüzdeki operasyonlarda Anka üçler ve Kızıl Elmalar da yer alacak. Yani o kadar yakınlaşmaya başladık. Yani elimizde enstrüman çok. Daha SİHA'ları ve dronları saymadım bile. Helikopterleri saymadım bile. Elimizdeki füze ve çoklu roket atar sistemlerini saymadım bile. Türkiye gitgide güçlenen süper bir güç. Bu süper gücün kahraman askerleri var ve bu askerlerin desteklediği ordu da burada muzaffer olur. Yani Suriye ordusunun muzafferiyeti kesin gibi. Oradaki bu terör elebaşısı ne yapacak? Oradaki bu terör elebaşısı bir şekilde burada boynunu eğmeli ve bu yenilgiyi kabul etmeli. Evet, bunu söylemek istiyorum.
Terör elebaşısı burada bu yenilgiyi kabul ederek daha başlamadan gidip teslim olmalı. Yani Suriye ordusuna teslim olmalılar ve bir şekilde suça karışmayanlar orada devam edebilirler. Ama suça karışanlar bunun karşılığını bir şekilde hesap vererek ödeyecekler. Özellikle buralarda birçok bölgede Türkiye'ye karşı en büyük terör ur unsuru olarak bu bölgede Türkiye'ye karşı büyük bir tehdit üssü olarak devam ettiler. Yani ne yapıyor? Özellikle evet özellikle e, A B D üslerinden çıkmayıp kendisini orada korunaklı gören bu şahıs şimdi de gördüğünüz gibi özellikle güçlü ve etkili bir şekilde burada karşımızda duramayacak ve yenilgiye uğrayacak. İşte bunları kim finanse ediyor? Bu yığınları finanse eden emperyaller. Bunların çoğunu karşımızda zaten görmeyeceğiz. Birçoğu da tünellerde telef olacak. Demek istediğim husus şu. Artık Suriye'de bu yapıya, bu unsura asla ve asla bu kukla oluşuma izin vermeyeceğiz. Yoğun bir hazırlık sonucu artık harekete geçiyoruz. Şimdi ne yapıyorlar? Şimdi diyorlar ki zamanı oynayalım, Suriye hükümetini oyalayalım diyor oradaki P K K yönetimi. Ya biraz zaman verin, biraz alışalım, biraz şöyle olsun böyle olsun. Amaç ne? Konjonktör değişsin, Suriye hükümeti zayıfladığı bir anda biz yine bildiğimizi okuyalım. Böyle işlere, böyle navallara gelmeyiz. Böyle oyalama taktiklerine hele hele Türkiye hiç gelmez. Türkiye ve Suriye Savunma Bakanları arasında anlaşmalar imzalandı. Bu anlaşmalar önemli anlaşmalar. Yani bu anlaşmalarla tabii ki özellikle yoğun ve etkili bir şekilde birliğimiz, beraberliğimiz sağlandı. Ve özellikle evet özellikle bu birliğimizin ve tabii ki her türlü dayanışmamızın adresi oldu. Yani bu kenetlenmenin adresi şu: Suriye'nin geleceği Türkiye'nin kararlılığından geçer. Türkiye'de zaten kararlı bir ülke. Güvenliğini nerelerden geçtiğini görmekte. P K K'nın Esed rejimi devrilirken, evet Esed rejiminin birçok hava savunma sistemini, zırhlı araçlarını nasıl çaldığı da ortaya çıktı. Bunları görücüye çıkardılar. Yani bunların niyeti belli. Bir nevi bu P K K'yı burada tutundurmamak önemli. P Y D P K K evet yapılanmasının burada nasıl bir ur orduğu da belli. Suriye'yi tabii ki ateşe atacak bir durum. Aşağıdan gelen işgalcilerin paravana olma derdindeler. Bunu da zaten devamlı dile getiriyorlar. Gördüğünüz gibi birçok sistem şu anda P K K'nın elinde. Hızlı ve seri davranan bir ordu onlara göz açtırmayacak. Tişrin Barajı'na yönelildi. Eğer bu yapılan operasyonlar Süveyda'ya dönerse, döneceğini sanmıyorum. Bu sefer hava üstünlüğü bizimkilerde, yani Türkiye ve Suriye'de. Burada havadan üstünlüğü sağladığımızda zaten kahraman askerler o yapılan savunma tabyalarına gereken dersi verecek. Yani böyle bir durum söz konusu ve bunun sonucunda da tabii ki önemli kazanımlar elde edeceğiz.
Şu anda zaten Tişrin Barajı'na doğru giden Suriye birlikleri görülüyor. Tişrin bir kilit pozisyonunda. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin devreye girmesiyle Tişrin'de bu durumun devam etmeyeceğine inancımız tam. Tişrin'de artık geri sayım başlıyor. Tişrin sonrasında diğer kalan yerler Kamışlı, evet Kamışlı, Haseke, evet Haseke ve bu gibi yerler kurtarılacak. Yani demek istediğim önemli ve güzel bir operasyon bizi bekliyor. Ve burada Tel Abyad'dan tutun oraya kadar yoğun bir tabii ki e, hücum bizi bekliyor. Suriye'de kuzeyi temizlersek inanılmaz bir şekilde her şeyin ne kadar iyi olduğunu göreceğiz. Rakka'ya kadar Suriye devletinin nüfuzu artacak. Türkiye'nin bu bölgelere nakş olması artacak. Türkiye'nin üsleri oluşacak. Türkiye'nin güçlü ve etkili üsleri olursa Suriye'de, Suriye'nin geleceği pak olur. Aksi takdirde işgalciler havadan vura vura esir almaya çalışır bu bölgeyi. Hava savunma sistemlerini devamlı üretmek, hava savunma sistemlerini devamlı oluşturmak önemli ve kendine saldıran kişinin havalimanlarını hedef alacak kapasiteye sahip olmak çok önemli. Bunun için söylüyoruz, artık önemli ve kritik bir dönemdeyiz ve bu dönemde de gördüğünüz gibi Suriye'ye yapılan harekat öyle öbürlerine benzemez, İnanılmaz ve büyük olacak. Amerika Birleşik Devletleri'nde artık ses çıkarmayacağı yönünde haberler var. Artık ok yaydan çıktı. Türkiye'yi tutamayacaklarını da görüyorlar. Evet değerli izleyenler. Yepyeni konu ve gündemlerle yine karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.